Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Basketbol Arena ile karşınızdayım. Bugünkü oyunumuzda Basketbol Arena oluyor. Masomo Gaming'in yaptığı oyun, Türk yapımı bir oyun, Kafa Topu yapımcılarının yaptığı bir oyun. Oyunun eğitim kısmı vardı, onu yaptım ve buraya geldik. Menümüz böyle. Burada takımımız var. Takımımızda koçumuz var. Gördüğünüz üzere koçlar alabiliyorsunuz. Koç demek de şurada takımda oynattığınız karakter sayısı demek. Şu an oyuncularımız var. Seviye 2, biri seviye 1 işte. Aşağıda da görebiliyorsunuz zaten. Burada kademe kademe karakterler var. Şu an kademe 1 karakterlerini görüyorsunuz. Sağa kaymıyor bunlar. Herhalde bu kadar. Kademe 2 işte. Kademe 3, kademe 4. Kart sandıklar var. Sandıklardan da kart çıkıyor. Kart toplayarak da böyle karakterleri alabiliyorsunuz. Burada da takımımızın istatistikleri var. Sol tarafta takım gücü 37. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir köpek olayı yaşandı. Bizim evde köpek var. O yüzden bir böyle bir bölündü video. Oyunda yine ekrana geldik. Burada sosyal var. Burada herhalde Facebook'a bağlanabiliyoruz sadece. Yani niye sadece Facebook onu da bilmiyorum. Onun dışında süper güçlerimiz var. Kafa topundaki gibi. Bunu seçebiliriz mesela. Görünmezlik, güç engelleyici gibi süper güçlerimiz var. Üstte işte burada kademe mi artık kariyer gibi bir şey var. Burada geldikçe ödüller alıyorsunuz. Aşağıda sandık slotları var. Yine bir etkinlik yerimiz var. Hatta bir maç yapalım artık bence. Burada bakın ligdeki sıralamayı görebiliyoruz. Biz şu an sokak ligindeymişiz ve 25. sıradayız diye gözüküyoruz. Faruk Basket YT olarak. Maç yap diyelim. Ne maç yapalım, hadi bakalım. Rakibimiz 1C3 Zemlak diye birisi oldu. Burada da güç dengelerini gösteriyor. Ve başlıyoruz, hadi bakalım.
Evet, enerjimiz var bir de. Hareket ettikçe değil de koştukça mesela ya da üçlük atmaya çalıştıkça enerjilerimiz gidiyor. Bakın şu adamın bayağı bir enerjisi gitti. Hatta ben şöyle bir smaç gibi bir şey yaptım. Üçlük denedi. Orada topu alamadım. Beni dondurdu. Ancak geç kaldık biraz. Şöyle bir üçlük denedik ama kötü atış oldu. Benim gücüm bitti. Attım ama yine de. Aman diyeyim. Koş abi. Bir tane daha basalım. Çok güzel. 6-2. Haydi. Aldım. Bir smaç daha 8-2. Şöyle şu abone olma yazısını ben alayım olması maç bitince. Ön girdi ya. Koştuk. Zıpladık ve bir sayı daha. Hiç süper güçleri bile kullanmaya gerek kalmadı. Oo, bir de üçlük attık. Biraz şanslı oldu ama. Evet, 13'e 4 gibi ezici bir skorla kazandık. İyi oyundu diyelim. Şu yazıyı da ben şöyle alayım. Evet, taraftarımız arttı. Artmadı mı? Bakalım. 18. sıradayız şu an. Sandığımız da geldi. Hatta açalım. 100 tane de taraftar gelmiş bulunmakta. Burası 300 olmuş. Sıradan sandığı kazandık demek oluyor bu da. Evet, sıradan sandığı da aldık. Oo, da güzel yine karakterler çıktı. Tabi kart olarak çıkıyor bunlar. Toplamamız lazım. İzle kazanı geçiyorum. Şurada sandıktan. Bakalım neler gelecek. Yine Tadya geldi. Kullanıma hazır mesela. Bunun kartını topladık artık. Bu karakteri kullanabileceğiz. Ronnie geldi yine. Jack, Gunner gibi karakterler çıktı. Şurada hatta takımdan bakalım. Tabii şu kullanmamız için burayı açmamız lazım. Ama onun için koç lazım. Onlar da seyirciyle geliyor. Mike Pro'ymuş. Biraz önce bize bu geldi. Bir tane kartı gelmişti. Oyna diyelim. Lig görevlerini yapmışız hatta. 250 buradan bir para almamız lazım ama. Evet, burada da yükselme bölgesi varmış. İlk 25'in içinde olursak bir üst lige yükseleceğiz. Şimdi yine maç yapalım. Hadi bakalım. Evet. Başlıyoruz maça, hadi bakalım. Bu sefer yabancı birisi geldi herhalde.
Ve direkt üçlük attı adam. Ben de bir uzak atış denedim ama şu uzak atış olay olmuyor herhalde. Çok denememek lazım. Güzel. 3-2. Üçlük girmez. O ne biçim atış ya? Aa, 4 enerji gerekiyordu, onu unuttum. Üçlük için 4 enerji gerekiyor. Olsun, biz yine smacımızı atalım. Mesela şu an denilebilir mi? Denilebilir, evet. Denenebilirmiş. Attık. Aldım. Dondurdu ya. Çok iyi yerde dondurdu. Oyun bir dondu orada, bir şey oldu ama. Hadi bakalım. Ay, yanlış tuşa bastım. Yanlış tuşa bastım. Hadi. Attık. Güzel. 9-5. Geçti bize ve attı. 9-7. Böyle oyalayabilirim de ya da gidip bir tane atıp bu maçı alırız. Çok güzeldi. 11'e 7. Hadi. Hadi. Diren. Bitti bitti. Maç bitti hocam, ne yapayım? Evet, 11'e 7 kazandık. Şöyle yapalım. Evet, 7. sıraya kadar yükseldik. İyi gidiyoruz baya. Yani sokak liginde birinci olacağız bu gidişle. Bu ekran niye geçmiyor? Yani buraya basmam <laughs> lazım. Yani yo, Türkmüş bu da. Bu sefer farklı bir sandık geldi. Bakalım ne sandığıymış. Seviye atladın. İkinci seviye çıktık. 15 elmas ödülümüzü aldık. Destansı sandık çıkmış. 12 saat süresi var. 3 pro kartı, 1 süperstar kartı geliyor imiş. Sıradaki maça geçeceğiz ama yine bir burada kariyerde ilerledik. 25 elmas da buradan kazandık. Formalar da varmış. Birazdan forma da alabiliriz. Mesajımız yok. Videomuz 8 dakika olmuş, bir maç daha atarız. Hatta atalım hemen. Sokak liginde. Biraz önce 7.ydik. Ne ara düştük 15. lige ya?
Belki başkası oynamıştır abi.
Herhalde öyle oldu. Bir 10 saniyede 15. lige düştük. Neyse, bir maç kazanır. İlk 10'a gireriz yeniden diye düşünüyorum. Evet, rakip galibiyet 5. Bakalım. Bu sefer zorlu bir maç olacak gibi. Direkt üçlükle başladı yine. Ben de aynı şekilde üçlüyü attım. Çok güzel bir blok. Ne oldu? Ters verdi. Ama bana işlemez. Aldım o topu ben. Sıkıntı yok.
Abi enerjim bitti.
Allah. Ben hiç şu şeyleri kullanmadım bu arada, fark ettiyseniz. Video başından beri sağdaki özel güçleri.
Ben enerjim bitecek. Abi oyuncu değiştir.
Ya ben atarım kardeşim.
Hadi değiştir.
Otomatik değişiyor. O olay iyi olmuş, otomatik değişmesi. Yoksa ben onu unuturum hep. Zor olur zaten.
7-5. Çekişmeli bir maç oluyor. Lan dur. Heh, attım tamam. 9-5. Blok. Aldım. Koştum. Ve bir smaçta 11'e 5. Fark açıyoruz. Lan ne oluyor? Attık. 13'e 5. Zorlu maç olacak dedik. Adama verdim eline ya. Valla 15'e 5 oldu. Fark attık. Atayım şunu da. Hadi. Bastır. 15'e 7 arkadaşlar. Fark attık. 100 taraftar. Hatta 175 taraftar geldi. Evet. Üçüncülüğe kadar yükseldik. Faruk Basket YT olarak. Yani videoyu beğenirseniz seri gibi çekerim ben bunu. Oyun hoşuma gitti benim gerçekten. Yani kafa topundan daha <laughs> zevkli geldi bana bu oyun açıkçası.
Bence de.
Baya güzel. Evet, klasik reklamımız da girdi.
Brawl Stars ne alaka?
Brawl Stars reklamımız girdi. Evet. Bir sandığımız daha geldi. Kariyerde de formayı açtık. Ama açamadık, az bir şey kaldı.
Kırmızı forma.
Wild Tiger görevleri. Kariyerde 500 taraftara ulaş. Burada görevimiz varmış. Nerede o görev? Etkinlikte herhalde. Şu ödülü de alalım. Yine bir sandık. İçinden yine kartlarımız çıktı. Burada mı görev? Yok. Burada süper güçlerimiz var. Bunları yükselteceğim ben video dışında. Eğer isterseniz devamını çekeriz. Oyun bence güzel olmuş. Akıcı, zevkli. Ama şu sosyal kısmını biraz daha geliştirmeleri lazım. Sadece Facebook'la oynayabiliyoruz. Ben Facebook'u bağlarım video dışında. Sizlerle de oynayabiliriz o şekilde. Buradan ama ekleyebiliyormuşuz herhalde arkadaş. O zaman sıkıntı yok. Oynamak isteyen, oynayan varsa eklesin beni zaten. Şurada gözüküyor mu adım? Yani orada gözüküyor. Faruk Basket YT olarak. Belki dünya sıralamasını oynarız. Neyse, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.